Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Biz Aziz Hocam'la birlikte bizlere yaşatmaya çalıştık. Öncelikle özellikle üzerinde durduğumuz husus şu. Eyvan gecesi olarak düzenliyor. Tabii o geceler de bizim kültürümüz. Ancak bu büyük bir yanlışlık. Karara bağlama, tabiri caizse sosyal bir dayanışma gecesidir.
Diyarbakır hoşgörü kenti. Diyarbakır kardeşlik kenti. Gelip Diyarbakır'da yaşamak lazım. Dışarıda bu şekilde olmuyor.
Diyarbakırlı değil, Diyarbakır yaşayan bir kent. Binlerce yıldır yaşıyor. Onun için her kent, her organizma, her canlı şey.
İçin böyle bir anlatayım.
Kurulma hikayesini anlat.
İşte onu anlatayım. Bizim Diyarbakır'dan giden
Eskiden kar yağardı, henüz ayrılmamıştık. Henüz bölünmemiştik, henüz ayrılmamıştık. Henüz icat olmamıştı kooperatifler, siteler, dupleksler, tripleksler. Ve adamlar adamdılar o zamanlar. Kar sendin, kar bendim, kar bizdik.
Parayla ne de pulla, imanıma hem de valla, tarihine, kültürüne, şarkısına, türküsüne.
Diyarbakır bana yeter, Diyarbakır bana yeter, Diyarbakır bana yeter. Mağrur Kemal olma ki ar.
Şehrin dinamikleri tarafından şehre artı değer katmak amacıyla eski Diyarbakır'ın e, önemli insanların bir araya gelerek e, şehirle ilgili sorunları görüştürdükleri, çözüm ürettikleri sosyal dayanışmaya dayalı gecelerdir. Temelleri e, yüzyıllar öncesine dayalı, yani e, birçok asır öncesine dayalı gecelerdir. Evet, müzik de var ama yemek var, müzik var ama her şeyden önce söz var. Bir ilim irfan geleneğidir. Şehirle ilgili sorunların dile geldiği bir gecedir. Yalnız erkeklerden oluşan bu geceye e, biz Aziz Hocam'la beraber farklılık yapmaya çalıştık. Biraz günümüze uyarlamaya çalıştık. Biliyorsunuz sosyal yaşamda kadının da rolleri çok büyük. Biz istedik ki E, kentimizle ilgili, kadim şehrimizle ilgili kadın ve erkek bir arada e, biz şehrin sorunlarını bu akşam birlikte irdeleyelim. Amacımız o. Niyetimiz bu geceleri yaygın hale getirmek. Gelenekler bir şehrin geçmişine ayna tutan önemli farklılıklardır. Yani geçmişte toplumla ilgili neler yapıldı? Düzgün bir toplum için hangi çalışmalar yapıldı? Bunlar gelenekle oluşan şeyler. Biz de kaybolmaya yüz tutmuş bu geleneği yaşatmaya çalıştık, kadınlı erkekli olarak. Bu gece şu an aramızda olan misafirler değişik meslek gruplarından gelmekteler. Mesela Pir Sultan Abdal e, Derneği'nden, pirimizden tutun da, e, Keldani cemaat üyesinden, medrese eğitimini almış e, önemli isimler var, profesörlerimiz var, çok kıymetli ev hanımlarımız var. Yani Diyarbakır bizler için çok önemli. Diyarbakır'ın var olan kültürünü yaşatmaya çalışıyoruz. Hep beraber bu geceyi yaşatalım. Hangi aile o akşam e, misafirleri ağırlamışsa o aile hiçbir şekilde yemeklere katılmıyor. Yemekler imece usulüyle Velime gecesine katılanlar tarafından hazırlanılıyor.
Kadının e, katılmadığı toplantılara biraz değişiklik yaparak kadınların da katılmasını sağladık. Bundan sonraki toplantılara elbette ki devam etmek istiyor. En son Esma Ocağı'nın yaptığı birkaç gece var. Onun dışında tamamen terk edilmiş ya da unutulmuş geceler. Biz bunu aslına uygun ve biraz da günümüz koşullarına uygun olarak yaptık ve bunun için e, çok mutluyuz, çok sevinçliyiz.
Yalnız dolma değil abi. Dolma, meftune, çiğ köfte, kebap.
Velime gecesinin anlamı sadece eğlenmek değil, dertleşmek, birbirine konuşmak, dertleri paylaşmak. Ee, evet ve o güzel yörenin güzel yemeklerini yemek bugün de öyle oluyor. Ama inanın amaç budur. Bundan başka bir şey değil. Onun için hep böyle güzel günlerde, gecelerde beraber olalım.
Ben Süreyya hocama ve üniversite hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Böyle bir geceyi bize yaşattıkları için. Eskilere, anılarımıza götürdü bizleri. Duyduğum kadarıyla anılarımı şey yaptım, tazeledim burada ben.
Çünkü Diyarbakır kadim bir şehir, birçok kültüre e, beşiklik etmiş bir e, şehir. E, geçmiş dönemlerde bugünkü e, iletişim E, aletlerin olmadığı, interneti vesaire televizyon olmadığı dönemlerde aileler imece usulüyle yemekler hazırlar, belli bir evde toplanırlar ve o gecelerde şiir, edebiyat, tarih konuşulur. Ee, evin gençleri de hizmet ederken diğer taraftan da bundan faydalanırlar. Böylece kuşaktan kuşağa o kültür yaşatmaya çalışılır. Bu bakımdan çok önemli. Diyarbakır'da Velime denince Velime Geceleri gerçekten büyük bir kültürel etkinlik anlamını taşıyor. Bunu canlandırdı bu akşam organizasyondaki Süreyya'nın başta olmak üzere diğer dostlarımız. Onlara teşekkür ediyorum ve bu organizasyonların devamını diliyoruz.